Zafer Partisi sığınmacılar vatanlarına dönmeden kiraların ve hayat pahalılığının düşmeyeceğini biliyor. Çünkü on üç milyon kişinin yaşaması hem kiraları hem hayat pahalılığını arttırıyor. Zafer Partisi sığınmacılar vatanlarına dönmeden gençliğimiz için en büyük tehdit haline gelen uyuşturucu sorununu çözemeyeceğimizi biliyor. Çünkü ülkemize gelen kaçaklar uyuşturucu kullanımını arttırıyorlar. Bu ve benzeri birçok sorunu ülkemiz on üç milyon sığınmacı ve kaçağı vatanlarına dönmeden aşamaz. Ancak mesele sadece bununla da sınırlı değil. Ülkemizin demografik yapısı hızla değişiyor. Türklerde doğum oranı bir nokta yedi, Suriyelilerde ise beş nokta üç. Türklerin üç katı. yirmi yıl sonra ülkemizde Suriyeli sayısı yirmi milyona ulaşacak. Türkiye'nin milli birliğini böyle bir nüfus yapısı ile muhafaza etmemiz mümkün değil. Esasen bütün bu göçlerin temel nedeni de ülkemizi bir iç savaşa sürüklemektir. Bizi Türk-Kürt, Alevi-Sünni, laik, anti-laik diye bölemeyen emperyalizm şimdi Suriyeli ve Afganlar üzerinden ülkemizi bir iç karışıklığa hazırlamaya çalışıyor. Irak ve Suriye'den sonra karışıklığı Türk topraklarına taşımak istiyorlar. Bu emperyalist komploya karşı kararlılık ile direnen ve Türkiye'nin iç savaş tuzağına düşmemesi için mücadele eden tek partinin adı Zafer Partisi'dir.